Annesi nereye gittin? Gamze'nin annesi.
Okuya.
Aa, okula mı gittin? Çabuk gel ama. Gamze seni çağırıyor. Gamze ne diyor bir bak bakalım.
Bakayım.
Gel bak bakalım. Gamze ne diyor acaba? Ne diyor bir oraya dokun da sana söylesin. Ne diyor Gamze? Ay Gamze ne diyor?
Annem.
Ne diyor? Ay <laughs> gıdıklama diyor. Aa, karnı acıkmış Gamze'nin. Diğer bebeklerinin de karnı acıkmış. Hadi onlara bir yemek getir de onların karınlarını bir doyur anneciğim.
Dondurma.
Ay dondurmayla mı karnını doyuracaksın?
Evet.
Tamam. Başka nelerin var?
Pişer.
Burada Niloya'nın da karnı acıkmış. Ebrar, Ebrar benim de karnım çok acıktı diyor. Onun da karnını doyur.
Tamam. Pişer.
Pizza. Başka?
Bunu.
Tamam. Diğerlerini de yedir.
Şimdi atının da karnı acıkmış atının.
Nerede?
Atın nerede?
Atın burada bak burada.
Atın nerede? Atını bulamadın mı?
İşte orada ya at.
Kelebekli bebişinin yanında olabilir mi?
O.
<laughs> Ebrar bu ne? Şu ne, bu atın değil mi senin? Bak buradaki ne? Bak burada. Tamam. Başka tavşan da diyor. Karnım çok aç, karnım çok aç. Ona ne yedirdin?
Patates.
Heh, tamam. Ayıcığın da karnı acıkmış. Ayıcığa da mama getir.
Muz.
Ebrar, Ebrar, karnım çok acıktı. Bana da mama getir.
Muz.
Muz da çok lezzetliymiş. Kelebekli bebişin ona hiçbir şey yedirmedin. Kelebekli bebişine. <coughs> Ay üzüm de çok lezzetliymiş. Teşekkür ederim Ebrar.
Bir su içeyim.
Bir de su içir hepsine. Hepsini içir ama suyu. Hepsi yemek yedi, susadılar. Önce Niloya'nın sırası. Çok teşekkür ederiz Ebrar. Bizim karnımız doydu. Suyumuzu da içtik. Oh, artık rahatça oyun oynayabiliriz. Yaşasın. Ha, süt de mi vereceksin? Tamam, hadi son kez sütlerini de içir ama bu son, tamam mı? Artık karınları çok doydu. Önce Gamze'ye, sonra tavşancık, Niloya, sonra Ayıcık. Sonra evet, bebişimiz de içti. Atımız da içti. Oh, karınları doydu. Şimdi artık onlara oyun oynamaya gönder. Hadi görüşürüz çocuklar de.
Hadi düşüş çocuklar.